Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar, Minecraft'ta ben madene indim. 3. bölüm zaten. Madene indim. Bir sürü demir buldum ha. Demir buldum, bir de bir şey buldum. Göstereyim. Amına koydum ama sırası değildi ya. Ben kasılıp gelecektim. Arkadaşım Abdurrezzak. Onun taş kazm. Oğlum bildiğin şeyle gittik lan. Taş kılıçla oğlum bizi amına koydular bizi. Baksana orada. Şeylere kuruldu. Nasıl ineceğim ben oraya? Bakın orada ucu gözüküyor. Acaba atlarsam ölür müyüm? Bismillah ya hak. Ananı sikeyim, korkuyorum. Parkur play. <laughs> Elmas var mı lan yakınlarda? Warden inşallah gelmez. Amına koydum çocuk. Amına koydum, inşallah gelmez. Neyse. Ben oradan ineceğim. Ananı sikeyim. Oğlum elmas yok ya. Alacağım bak. Bak koskoca Warden şeyinde elmas yok. İşte bir arkadaşımın videoda 3 tane elmas bulduk lan. Bildiğin 3 tane elmas. Yani 3 tane derken yani bir sürü. Tamam. Öleceğim ben şimdi. Ama bunlar kolay mı? Warden XP geldi. Önce XP mi geldi? Warden şeyini kırayım. XP geldi. Hadi. XP geldi. Oo, buraya ben gelirim. Bir XP kasarız. Oo mis. Ama elmas istiyorum. Elmas. Buradan çıkalım mı arkadaşlar? Bence de. Düştü. Amına koyayım. Tam buralarda elmas var mıdır lan? Elmasçık. Biraz XP alalım. Vay, demir buldum ha, demir set. Çeker miyiz? Demir var. Çekeriz inşallah. Bunlar ne? Değişik. Ha, demir. Vay anasını. Ha, ben elmas istiyorum. Elmas.
Çıkalım mı? Ben buradan korkmaya başladım. Ama bir şey bobok bulmadık ki. O taraflara gidelim mi? Orada elmas yoktur. Çıkayım. Ölüyordum. Ölüyordum arkadaşlar. Ölürsem sıkıntı. Aboneyim. Aboneyim. Hop ben buralara gelmedim. Direkt geliyorum. Oğlum ben su niye almıyorum? Heh. Kızıltaş almayacağım. Gerek yok bana. Lapis yok. Bu ne? Redstone. Ananı koydum. Elmas. Hadi be. Elmas bulamadık. Elmassız mı döneceğiz? Oraya gidelim mi? Gidelim, suyumuz var. Oy su baba, işte işe yarıyor su. Su doğaldır arkadaşlar, her şey işe yarıyor. Ama orası korkunç ya. Şuraya bir tane meşale. Gidelim. Korkuyorum. Ama elmas bulup çıkalım yani. Elmas. Hile ya. Yok elmas ya. Amına koydum bunu. Korkuyorum. Ağlayacağım. Neyse. Bizde korku var mı lan? Oy. Ha, bu orospu şeyi. Kırabiliyor muyum? Ama su çok mu ya? Suyu kapat. Hadi şöyle yapalım. Bir dakika. Heh. Şunu alabiliyor muyum? Çok güzel. Troll yapabiliyorsun galiba. Öyle hatırlıyorum. Kırınca geliyor mu? Yok, XP geliyor. Uy, baya bir XP geliyor ama.
Onu koyayım. Diğer tarafa gittik. Meşale koy. Meşale koydum. Şöyle koydum. Şurada böyle bir şey var ama o şeyi bulamadık ya. Bu arkasında şey var mıydı? Yok. Warden'ın devam şeyi yok. Ama elmas bulup çıkalım. Wee. Oh shit. Belki elmas vardır. Arkadaşlar benim 19 sürümünde elmas nerede? En çok nerede buluyor? Kır. Kır. Bu ne? Elmas. Ya elmas zannettim. Abi ne? Boku. Tamam. Ama sert niye kırılıyor? Oha, direkt 7 seviye geldik. Arkadaşlar XP kasmak istiyorsanız buraya gelin. Ne yapın? Güzel bir kazma alın. Ben buraya geçiyorum. Ama böyle olur mu ya? Olmaz. Üçüncü bölümde elmas bulmaya çalışıyorum. Kapalı burası. Aha aman aman, ben nereye nereden çıkıyorum? Ha, buradan. Heh. Ben buradan çıkacağım. Bak sesler başladı ama korkutmaya.
Vermeyeceğim, yukarı çıkacağım. Bence çok aşağılarda olmaz. Ben biraz yukarı gideceğim. Orada bir düşünüyorum. Kaçıncı kattayız? Eksi 31. Güzel kattayız. Allah'tan Warden bulmadık. O yarasa amına korkuttu beni ya. İniyordum. Uy, elmas yok. Alacağım cevabı, her gün alıyorum. Oh, mis gibi. Amına yanlışlıkla suyu bıraktım. Suyu almam gerekiyor. Su nerede? Ya portal yapabilir miyim ben? Amına koyayım. Tamam. Şimdi buraya kır. Hı. Taş yaptım ona koyayım.
Dur ben portal yapmaya çalışacağım. Ama ananı sikeyim. Her şeyin amına koyduk. Tamam. Neyse ben bundan gidiyorum. Ya portalı daha yeni. Daha elmasımız bile yok ama. Tamam. Ha burada elmas vardır lan. Bir sürü lav var. Hadi lan elmas. Buralarda yok. Zaten her yerde yok. Nasıl çıkacağım? Tabii. Gel. Düşüyordum. Ya çocuğu. Ben bundan çıkacağım. Bayağı bir 51 tane demir set çektim. Kömür bulursam almam lazım. Çünkü çok az meşalem kaldı. Her yere bakıyoruz yani elmas var mı diye. Burası da var. Devam ediyor hala. Hala devam ediyor. Hı? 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 Hani elmas? Yok. Bak tehlikeli sokmayacağım kendime. Şöyle bir şey meşale. Ben hiçbir şey göremiyorum. Warden'ın boku var.
Allah'tan Warden'ı görmedik, istemiyorum. Demir setle ben geleceğim buraya, sikeceğim Warden'ı. Döveceğim seni Warden, döveceğim. Ya siktir git amına koyayım. Öl lan adam ol. Geliyor odumu kopartıyor ki siktir gidiyor amına koyayım. Ha, çakılı. Çakılı var, çakılı. Hop. Hadi alamıyorum suyu. Suyu nereden alıyordu? Ha, yukarı. Baya bir yukarı koy. Amına koyayım, suyu alamıyorum. Nefes. Abi suyu nereden alıyor? Şuraya basayım. Abi. Bastığım şeye bak. Sen ananı koyayım. Bak alamıyoruz değil mi? Hı?
Ya buradan çıkamayacağım. Ha, buradan diğer taraftan çıkılıyor. Elmas yok. Elmas buldum, alıyorum. Herhalde alıyorum belki. Elmas bulursam bırakırsam mal. Sanki burada elmas var. Elmas mal gibi nereye çıkıyor. Lapis. Lazuli. Allah'ın elmas ya. O ne? Gözlerim yanlış görmüş onu. Ama bir tane elmas bulup çıkacağım ya. Bir tane abi. Redstone. Arkadaşlar redstone'u parlayıp çıkıyorum. Buraya koy. Çık amına koydum, çık çık. Ananı sikeyim. Çıksana. Heh.
Allah, nasıl koydu ama. Neyse, sinirlenmeye gerek yok. Tamam. Teşekkürler. Nasıl çıkacağım? Topana bakın arkadaşlar. 64'lük demir istiyorum. <laughs> Pes mi edeceğim? Ama ya arkadaşlar, elmas bulup geliyorum. Sonunda. Ama bir tanecik mi ya? İnşallah bir iki tane, iki, üç tane alır. En az. Olur. Nasıl üç tane? Elmas mı? Evet, elmas. Yes be. Sonunda bulduk elmas. 5 saattir arıyorum amına koyayım. Elmas bir tanecik olmaz. Yanında var mı? Aa. Ya! Aman ya, var mı bir tane? Amına koyduğum nasıl yok? Bir tane ne yapacağım? Götüme mi sokacağım? Dur bakacağım, orada belki vardır. Güzel bir yer aslında. O Warden şeyini bulduk. Hadi Warden şeyinde çok elmas var. Yine kır. Ya, adam vurdum fazla. Deli gibi XP. Tamam. Meşale yok. Kömür de yok. Amına koyayım. Hadi elmas. Hadi lan bir tanecik. Ya iki tanecik işte. Uy, gözden kaçar mı lan? Allah'tan vurdum. Sonunda. İnşallah bir taneden fazla.
Bir tane daha. Yes! 3 tane buldum. Sonunda 3 tane elmas kaldı. Hayırlı olsun. Ama Warden şeyi de bayağı bir genişmiş. Bayağı bir genişmiş. Bayağı bir kaslı bir Warden çağıralım mı arkadaşlar? Bilmem, sizin like'larınıza bağlı. O spawner. Panda zannettim ya. Oğlum kömür yok mu amına koyayım? Yok. Amına koyayım. Abi Warden çağırma makinesi bu. Warden'ı çağıran makine. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ben buraya geleni amına koy. Heh. Adam ol Warden. Hadi gel. Hadi gel Warden hadi. Hadi orospu. Hadi. Adam olursun. Hadi inşallah elmas bulurum. Elmas. Elmas daha istiyorum. Ama ben istiyorum, istiyorum. Yetmez lan 3 tane. Elmas. Baya bir geniş bir şey burası. Elmas vardır lan bir tane. Ya bir tane değil, 100 tane istiyorum. Ben sırrı istiyorum. Ama elmasları istedim ya. Eski zamanda bayağı bir elmas buluyorduk. Şimdi hiç bulamıyoruz. Heh. Küçük çocuk. Başka var mı? 4 tane. Amına koydum. Teker teker çıkıyor. Hadi neyse, Allah'tan bulduk. Hiç çoktan iyidir ha. Kürek yaparız. <laughs> Uy, burası böyle bir derin, ben buraya ineceğim. Senin amına yarasa. Oy, altın. Altınlar ne yapıyordu? Altın elma. Bir tane. 8 tane altın elma. Sandıkta elma vardı. Vardı diye hatırlıyorum.
Ward'un şeyinde arkadaşlar bayağı bir elmas var. Gördüğünüz gibi bayağı bir elmas bulduk Ward'un yakınlarında. Siz gördünüz yani. Aşağı inelim mi? Tabii hayır. Şimdi ben buralara bakacağım. Yoksa gideceğim çünkü yeter. Bayağı bir maden yaptık. Ya da arkadaşlar ben biraz elmas bulmayacağım istiyorum. Elmas istiyorum. Elmas bulup geliyorum. Elmas sonunda be. 5 saattir arıyorum amına koyayım. Bayağı bir elmas bulduk bu videoda. Diğer video elmas arayacağız. Bir şey yapacağız. Bilmiyorum ne yapalım. Köy mü bulalım? Bilmiyorum. Bir tane değil mi? Bir tane yes. Uy daha var. Uy daha var. Uy bereketli bu yer. Amin. Altında var. Burada da var. Uy ha. Daha var mı? Aa, daha olmaz ki. Kaç tane? 10 tane bulduk. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Değil mi? Tamam çıkalım. Yeter o kadar elmas. Bayağı bulduk. Ya da kendimi öldüreyim ben. Ben bu hayattan kurtulmak istiyorum. Bir dakika. Bir şey kontrol etmem lazım ayarlar. Dur. Hayırlar. Envanteri koru, tamam. Heh. Bot. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha çok videolardan istiyorsanız aşağıya like atıp abone olursanız beni çok mutlu ederseniz. Hoşçakalın, bir de bay bay.